Çapamenî, gelê me yê Vanê, hevalê me yê çar aliyê Türkiye'yi Kurdistanê hatî vira ve silav dikim û xêr hatin, serçeva sersera hatin. Değerli basın mensupları, evet çok garip değil mi? İradeye saygı yürüyüşü düzenliyoruz. Böyle bir şey sanırım dünyanın hiçbir yerinde yok. Sandıklar kuruluyor. Türkiye'nin dört bir yanında insanlar kendilerini yönetecek yöneticilerini seçiyorlar, iradelerini seçiyorlar. Ama iktidar üç dönemdir evet sandık kuruyoruz, bizi seçmiyorsanız, eğer DEM Parti seçiyorsanız iradenizi tanımıyor, tanımıyoruz diyorlar. Allah aşkına böyle bir şey olabilir mi? İradeye saygı yürüyüşü bu ülkenin ayıbıdır ya. Sandık kuruyorsun. İki dönem kayyumlarla yönetmişsin. Üçüncü dönem sandığı koyuyorsun. Vanlı'ya, Siirtli'ye, Ahmetli'ye, Dersimli'ye hadi buyurun yöneticilerinizi seçin diyorsunuz. Halk yöneticilerini seçiyor, eş başkanlarını seçiyor. Birisinin boyunu beğenmiyor, diğerinin gülüşünü, diğeri Cumhurbaşkanı resminin önünden geçerken esas duruşa geçmemiş. Bahaneler, bahaneler, bahaneler. Çok ayıp. Türkiye halklarına yazık. Türkiye'de yaşayan insanlara yazık, büyük bir ayıp. Ya sandığı koymayacaksın ya da sandığı kurduğunda Kürtler oy kullanamaz diyeceksin. Kürt evlerini, Kürtlerin kimliklerini işaretleyip kırmızı çarpı koyacaksın. Oy kullanamazsın diyeceksin. Ya da sandığı koymuşsan kusura bakma, saygı duyacaksın. Saygı duymuyorsan da işte böyle gösterirler. Saygı duymuyorsan da, saygı duymuyorsan da o yöneticilerini seçen halk iradesine sahip çıkar. Van'da sahip çıktı. Iğdır'da sahip çıktı. Daha geçen gün Colemêrg'de yapmış olduğumuz mitinge on binlerce insan katıldı. İnsan biraz utanır. Evet, kısaca tekrar ediyoruz. Sandık irade beyanı içindir. Kürtler de bu cumhuriyetin vatandaşı olarak görüyorsanız iradelerini beyan etmişlerdir. Bu irade beyanına hepiniz saygı duymak zorundasınız. Kaldı ki iki dönem bu iradeyi gasp ettiniz, yerine kayyumlar atadınız. En iyi örneği Van'dır.
Dünya kadar borç batağına belediyeler batırılmış. Hizmet yok, üretim yok, göç var, işsizlik var, altyapı yok, yol yok, su yok. Birilerine belediyenin olanakları peşkeş çekilmiş. Kürdün diline, kültürüne, inancına, yaşamına, doğasına dair ne varsa yok etmişsin, gasp etmişsin. Utanmadan üçüncü dönem karşısına aday koymuşsun, o da kaybetmiş, biz kabul etmiyoruz diyorsun. Biz sana kabul ettireceğiz. Bu halk eğer yöneticilerini seçmişse sahip çıkmasını da bilir. Onun için size kısa yoldan çağrı yapıyorum. Bir an önce Colemêrg'de, Hakkari'deki vermiş olduğunuz hukuk dışı, antidemokratik bu yaklaşımınızdan vazgeçin. Mehmet Sıddık eş başkanımızı serbest bırakın. Hakkari halkını yönetsin. Tekrar kendinize güveniyorsanız bir seçim sonra adaylarınızla karşımıza çıkın. Valilerinizle, bürokratlarınızla, kayyumlarınızla gelin propagandanızı yapın. Halk kimi seçiyorsa biz de saygı gösterelim. Aksi bu ülkeye kaybettiriyor. Böyle bir şey olabilir mi ya? İradeye saygı yürüyüşü yapıyoruz. Belediyelerimizin önünde nöbet tutuyoruz. Eskiden insanlar iş yerlerinin önünde nöbet tutarlardı, hırsızlık olmasın diye. Bir başka bir şey olmasın diye. Şimdi, şimdi belediyelerimiz çalınmasın, iradesi gasp edilmesin diye gece gündüz nöbet tutuyoruz. Bu Türkiye'nin ayıbıdır. Bu ayıptan vazgeçilmelidir. Bu ülkeyi yönetenleri bu ayıptan vazgeçmeye çağırıyoruz. Kendimiz için de şunu söylüyoruz. Bizler halkın oylarıyla seçilmiş iradelerin belediyeleri yönetmesi için gece gündüz demeden sokaklarda, alanlarda, mecliste, memleketin dört bir karışında her yerinde bu kayyumcu anlayışın gitmesi için mücadele etmeye devam edeceğiz. Bakın bugün burada İzmir'den, Muğla'dan, İstanbul'dan, Trakya'dan, Edirne'den, Türkiye'nin dört bir yanından sembolik olarak bu iradenin tanınması için insanlar Van'a kadar yürüdüler. Şimdi buradan Hakkari'ye kadar altı günlük bir yürüyüş planlıyoruz. Bu yürüyüşle eğer verdiğimiz mesajı almıyorlarsa biz bu mücadeleyi tekrar devam ettireceğiz. O kayyum gidinceye kadar. Türkiye ciddi bir ekonomik kriz yaşıyor. Yoksulluk almış başını gidiyor. İnsanlar geçinemiyor.
Özgürlük yok, demokrasi yok, biz kayyum efendilerle uğraşıyoruz. Ayıptır. Bu kadar duyarlıysanız, bu kadar bu toplumu, Hakkari Van toplumu düşünüyorsanız sınırları açın, insanlar ticaret yapsın. Sınırları açın, ülke dışından insanlar Van'a, Hakkari'ye gelsinler. Fabrikaları Hakkari'ye, Van'a yapın eğer seviyorsanız, düşünüyorsanız. Yasakladığınız yaylaları açın. İnsanlar tarım, hayvancılık yapsın. Türkiye'nin milli gelirini adil eşit bir şekilde Kürt illerine de dağıtın. O zaman gelin yarışa girin, insanlar desinler ki bu hükümet, bu iktidar adil davranıyor, eşit davranıyor. Belki o zaman bir şansınız olabilir. Ama redle, inkarla, zulümle, baskıyla emin olun Kürdistan'ın hiçbir yerinde hiçbir zaman şansınız olmayacaktır, olmayacaktır. Değerli halkımız, yürüyeceğiz kilometrelerce, onun için çok fazla uzatmak istemiyorum. Tekrar yürüyüşümüze katılan Türkiye'nin dört bir yanından buraya gelen emek meslek örgütlerini, bileşenlerimizi, ittifaklarımızı, değerli demokratik kurum temsilcilerini, kadın arkadaşları, gençleri saygıyla selamlıyor. Yürüyüşümüzü buradan başlatıyoruz. Hepinize kolay gelsin. Hepinize kolay gelsin.